Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Battlefield iki bin kırk iki videosuna hoş geldiniz. Kim loklanıyor lan? Daha yeni başladık. Göremiyorum. Ya bu oyundaki görüş açısını var ya. Başka bir görüş açısı da yok. Ha. Vurdum. Çok iyisin, çok iyisin. Ne oldu lan? Hay ben senin oturacağın yere ya. Şu G elli yedi ile mi vurdu? Yok lan. B F B elli birmiş. Oha, hangi ara kırdınız base'imi? Daha iki saniye önce kurdum. Uçaktan hiç inmemeliydim. Cam kırılıyor mu lan? Kim loklanıyor? Bu adam bir özellikle mi açmış? Adamın roketler gözüküyor. Tam şurada. Oğlum orada olduğunu biliyordum da niye oynattın? Of, iyiyiz. Bir tane tutturdum Allah'tan. Niye headshot diyor lan? Kafasına vurmadım ki. Reload yaparken köşeyi dönmemeliyim. Bunu hiçbir zaman yapmıyorum. Oğlum bir kişi ha öldü. altı kişi hangi ara oldunuz ya? Azıcık duraydı ben binerdim ona bir şekilde. Bir şey değiştirmek istemiyorum ya. Atlıyorum. Biri gidip orada base'imi bulup kırarsa vallahi söverim.
Map'i büyütelim, hiçbir şey göremiyorum. Oğlum kim spotluyor beni ya? Yok artık. Buraya gelir mi o? Bura tam benim için hazırlanmış gibi. Sığdım. Ha, gidiyor.
Our enemy is uncoordinated. We're keeping control of more sectors.
Araba biri mi çağırıyor arabayı acaba? Araba nasıl buraya geliyor? Hocam buraya gelsene ya, ne yapıyorsun orada? Araba geri geliyor. Yerimiz belli. sekiz kişi gelmişler. Base'imi de kıracaklar mı acaba? <laughs> Oradan base'ime kadar koşmaları var gibiydi ya. Ee, engineer. Evet. R P G yok mu ya? R P G istiyorum. Missile. Bu elden direkt atılmalı mıydı? Olur, bu da olur. Aklımız R P G'de kalmış da. R P G değil bu tabi. Ne alaka lan? Bu köprüye niye gelirsin ki? Buraya araba mı düşüyor? Ya Allah'ın belası köpekler ya. Ama orada adam vardı sanki. Aa, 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 vehicle damage dedi lan. Bir daha spotla nerede göremiyorum. Vuramıyordum lan. Oğlum hortumunla başlayacağım ya. Jammer gibi iş yapıyor. Göremiyorum arada map'i. İnmiş midir? İndi.
Nerede lan? Yok ya. Tanka, tankla uğraşamam. Tek atsa uğraşırdım. Base'imi mi kırdı?
Hostiles are controlling this battle. They have more sectors.
Aa, base'im yok. Nereye gitti bu adam bunu öldürüp ya? Neyse artık B bir almanın zamanı geldi. Base'imiz yok. Başka çaremiz de yok. Hay ben senin ya, vur. Vur sonra beni kaldır. Koş. Ah be abi. Yolda öldürüldü. Adam bir kişiyi bile vurmamış lan. Aa, başkası base kurmuş. Olur hocam. Şöyle ayrılalım biraz. Aynı yerden gitmeyelim. Artık alana kadar çıkmam buradan ya.
Hostiles now control Echo Sector.
E spot.
The enemy is conquering sectors at a rapid pace. They now hold more.
Oğlum üç kişiler ya. Oğlum. Vurma iki dakika. Ya Allah'ın belası robotmuş. Nerede lan bu adam? Hocam sakin bir sakin. Koşma sağa sola. Onları vuramam. Çok uzaktalar. Avantaj bende. Ben yukarıdan bakıyorum. Neredesiniz? Vurdun mu onu da?
Alpha Sector now under hostile control.
Vurmuş lan, helal olsun. Allah! Tank çıkardılar.
Hostiles control more sectors than we do.
Hocam Allah kolaylık versin. Bir tank geldi. Adamlar şey yaptı artık. İllallah ettiler. Bu ne lan? Ben bunu mu seçtim? Hani R P G? Hani base var mı bari? Base de yok. Aa buydu lan, dörttü doğru. Tank nerede kanka? Bir spot atsan.
The enemy has captured Delta Sector.
Ee, tankı gördüm galiba.
Oğlum ben niye onu göremedim? Kör müyüm ki? Ah, spotlayayım lan. Ah, başaramadık. Oğlum benim şu üçteki kötü ya o. Onu değiştiremiyor mu? Bir şey kurmak istemiyorum ben. Mayın koysam oraya. Ya C, C beş için yaklaşamıyorum. En, en mantıklısı bu. Aa, base'imizi de kırmışlar. Yukarıyı da alıyorlar. Oğlum her yeri almışlar lan. Uçak da yok. Arabaya kaldık yine. Base'den arabayla gideceğiz. Oğlum niye bilmiyorsun ya? Aa bu ne? O ne öyle orada? O ne öyle orada? Ya bu yolu yapanın ben var ya, şöyle direkt geçiş yok mu şuraya? Dur lan iki dakika ineyim. Lan yine robotmuş. Allah'ın belası robot. Tank mı o? Niye tank var lan? Oğlum namluyu gördüm. Tank fırlayacaktım yukarıya. Çıkmadım Allah'tan. Selamünaleyküm hocam. Ee, of. Ne, ne vurdu ya? Tank öbür tarafa geçip tank mı vurdu? Allah'tan şurada adam var. Aa benim yer. Güzel. Kim attı lan bombayı? Sırf kalkan olsun diye. Oğlum burası bizim değil mi ya? Ben niye bu kadar gerildim? Mekan bizim aga. Hayır ya oğlum, tek tek vurun. Kaçamadım. Oğlum adam hala kimseyi vurmamış. O helikopter süren adam mı ki ya? Gerçi olamaz ki. Bir kere patlamıştır yani.
Oğlum köpeğine bak ya. Benim köpeğim yok ki. Kim sıkıyor lan adama? Kusura bakma hocam, anca vurabildim ya. Adamı koruyamadık. Benim hakkımdı lan o. Oğlum o adam mıydı o? Aynen. Kamuflaj girmiş gri gri. Çöldeyiz sanki, ne olduğunu anlamadım. Base kuran bir squad arkadaşım var ya, budur. Oyun dediğim budur. Niye tank geliyor? Ee, kim sıkıyor?
Delta sector is lost to hostiles.
Ya birine baktığımda diğerinin beni vuracağını biliyordum ama o adamı da vurayım da. Oğlum bu niye aday hala adam öldürmedi? Sıfıra sıfır. Nasıl bir kafa lan bu? Ah be, ölme lan. Hocam geliyorlar çok pis. Ya of, yatınca iki saniye sıkamadım. Niye öyle oldu ya? Aptal rokete vurduğumun farkına geç vardım biraz. Ro- robotlardan nefret ediyorum ya.
<laughs> Şerefsiz geri döndü ya. Oğlum niye ikili üçlü geliyorsunuz ya hep? Ölme. İki kişi var. İki kişi nerede? Onlar da soldan geliyor herhalde. Hocam can lazım. Bir kişi var hala ya.
Our plan is working. We now control more sectors than the enemy.
Lan bir sürü mermi. Neyce konuşuyorsunuz lan? Gerçi biz Rusuz değil mi? Doğru. Niye hep Rus yapıyorlar ya? Rus Amerika, Rus Amerika. Aşağıda mı lan? Allah! Yanlışlıkla atladım ya. Aptal bir robot var yine. O robotla kapışmam.
Rally at the far marker.
Marking Tango. Long distance.
Oğlum bizimkiler atıyormuş lan. Ama tepede de birileri var ya. Oğlum tepedekini gördüm de çok geç gördüm. Geldiler geldiler geldiler. Hayır ya, gördü. Oğlum çok fazla kırmızı var ekranda. Hangi birine döneceğimi şaşırdım. R P G'yi de kullansam mı artık arada? Oyunun beni doğutturduğu yere bak lan. Oyun çok saçma ya. Ya bu ne? Bu değil, öbürü. Lan çalılar beni şey yapıyordur ya, görmesin. Ne demeye çalıştı lan? Tankı mı patlattınız? Nasıl lan? Çarpmadı mı? Reload oğlum üç tane mi koydunuz? sekiz tane de tank patlıyor. üç tane şey koymuşlar. Nerede lan bunlar? Herkes içeri girdi herhalde. Nasıl gördün lan oradan? Oğlum adam hala kimseyi vurmamış. Nerede bu ya? Şunun yanında doğamıyoruz mu? Aa şey sürüyor galiba ya. Cidden helikopter. Bir anda çarpıyordu lan. Aa! Oğlum adam sniper'mış ya bir de. Ben kendi aciz şekilde orada yatıyor sanıyordum. Adam bana nişan alıyormuş. İyi, tepeyi aldık ya. Tepeyi almak da bir aşamadır sonuçta.
Disregard that.
Nefret ediyorum şundan ya. Çok kötü.
Hala içeride adam var lan.
Go on a bit.
Arkadan gelecekler ya. Gelmediler.
U S forces struggling to match us. Hold your sectors.
Safe mi ya bura? Bir kişi var hala. Melik. Melik.
We are dominating the battlefield. Maintain your positions.
Marking hostile. Distance one hundred thirty meters.
Aşağıda kalalım ya. Buraya gelecekler zaten. Spotladığım adama ne oldu acaba? Şimdi beni vuracak değil mi bir yerden? Oğlum B biri almışız ya.
Far waypoint. Let's move there.
We have lost Echo sector to hostiles. We have them cornered. They will be dangerous.
Adam tam benim koşu yoluma ateş attı.
Conquering every sector.
Oğlum B bire doğru gider bunlar. Bu tarafa bakmaz ya. Yani öyle ümit ediyorum. Ne sıktı bana? Robotsa bak yine değişik kelimeler çıkacak ağzımdan. Neyse ya. Macera aramayalım. Bölgemizi alalım mis gibi. X P'mizi de alalım.
Our enemy is out organized. We're keeping control of more sectors.
Hocam burayı nasıl tutacağız?
Çok fazlalar. Çok az kişiyiz. Buradan belki tutarım. Evet tuttum şu an. Buradan tuttum. Tuttum elimde şu an. Nerede medik yok mu? Ha geliyor. Thank you bro. Oğlum çok kişiler ya. Şöyle atsam birkaç kişiye denk gelir herhalde. Lan bu smoke muydu yoksa? Oğlum kaç kişi bunlar? Smoke'muş, bir de tank geliyor.
ninety meters from me.
Oğlum bir tane daha tank var. Nere bura? Bak tank bana geliyor. Bu ezme lan. Şerefsiz. Yerlerde kaldık. Yerlerde sürünüyoruz. on üç kişilerde ama ne yapalım? Yok mu bu uçak son saniye? Tamam ya. Oğlum adam niye hiç kimseyi öldürmedi ya? Bu uçakla mı dolanıyor? Hey neyse ya, bitti. G G.
All U S forces retreating.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.